<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox Studio'da koşma nasıl yapılır veya yürüme nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hiç uzatmadan yapılışa başlayalım. Arkadaşlar öncelikle buradaki şu gezgin kısmı sizlere çıktı büyük ihtimalle. <clears throat> Ve burayı da açmanız gerekiyor. Buraya galiba ne deniyordu çok hatırlamıyorum. Şimdi öncelikle bizim bir butonlar buton ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra starter G U I G U I dilim dönmüyor arkadaşlar çok fazla. <laughs> G U I'ye gelip buraya arkadaşlar screen G U I ya tövbe tövbe. <laughs> Dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Ondan sonra evet arkadaşlar screen G U I oluşturduktan sonra içine bir tane frame atıyoruz arkadaşlar. Frame'e de <clears throat> text buton atıyorduk galiba. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar öncelikle devam etmeden önce şunları bir ayarlayalım. Sen bir git. İsteyenler kenara koyabilir arkadaşlar. İsteyenler de şunu biraz küçültürsek olabilir. Bunu koymasanız da olur arkadaşlar. Bunsuz da olabiliyor yani. Ama ben böyle yapmak istedim. Yani bunu göstermek için yapıyorum. Normal bir oyunda kullanmam ihtimal ya da kullanabilirim, bilmiyorum. İlk bilmiyorum. <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu büyütelim mi? Şöyle ayarlayalım. <clears throat> Sonra gelip text button buton ekliyoruz. Buraya isteyenler şey yapabilir. Şöyle bir tane daha ekleyelim. Evet. Buradan tekrardan bir buton ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Tam koyamadım.
Arkadaşlar isteyenler bunları boyayabilir falan ama şimdi ben boyamakla uğraşmayacağım. Renklerini falan da buradan değiştirebiliyorsunuz. Şuradan background color yazıyor. <clears throat> İsteyenler değiştirebilir ama ben değiştirmeyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar butonlarımız arkadaşlar scriptleri ekle. Arkadaşlar devam edebiliriz. Buna script'i ekleyeceğiz şimdi. Ama script ne diyor? <laughs> Script'i eklemeden önce buradan bunların yazısını falan da ekleyebilirsiniz. Şuralardan falan ayarlayabilirsiniz. İşte burada yazıyı falan yazabilirsiniz. Ben uğraşmayacağım ama yani ama yazmak isteyenler şuradan yazabilir. En alta gidip bir dakika. Koşma yazarsınız mesela, ne bileyim. Koş falan yazarsınız. Altındakine de yürü falan, ne bileyim ben. <laughs> İstediğinizi yazın. Bunu buradan büyütebilirsiniz. Boyutunu buradan kendiniz, kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Size kalmış. Buraya yazı yazalım. Boş durmasın. <clears throat> Şimdi script'i eklemeye gidelim. Lan. E. Şimdi script'i eklemeye gideceğiz. Arkadaşlar açıklamaya verdiğim klavye ne çalışmıyor lan? Tam şimdi çalıştım. Arkadaşlar öncelikle <clears throat> bunları yaptığınız zaman yapmayabilirsiniz. Size kalmış. İstediğinizi falan yazabilirsiniz. Burada yani bunları yani buraya koymak zorunda değilsiniz. Şuradan ne bileyim şuraya koyabilirsiniz. Şuraya koyabilirsiniz. Hatta direkt şunu koymasanız da olur. Yani size kalmış. Full oyunda koşab- koşabilirsiniz. Yani o nasıl diyeyim? Ee, bir sonraki videomuzda buna benzer bir şey anlatacağım. Ya da buna benzer bir şey değil, farklı bir şey anlatabilirim. Onu şu an söyleyemem. Arkadaşlar ondan sonra tekstlere tıklıyorsunuz. Açıklamaya verdiğim script arkadaşlar. Buraya gireceksiniz. Ama öncelikle şuraya şey yapmamız lazım. Değil. Evet arkadaşlar.
Benim simetri hastalığım var. Bunlar dışarıda taşınca işte gıcığıma gidiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle butonlara local script ekleyeceğiz. Script düzgün okuyamıyorum. <laughs> Script eklerseniz arkadaşlar olmaz. Local script ekleyeceksiniz. Şunu bir küçültelim. Arkadaşlar buraya <clears throat> yorum yorumları diyorum. Açıklama kısmına yazdığım script'i buraya yapıştırıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buraya kendi hızınızı yazabilirsiniz, ne bileyim seksen, yirmi, size kalmış, her hız olur. Ben yirmi yapacağım bunu. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar bunu kapatabiliriz. Yazdıktan sonra kapatabiliriz. Diğer yürüme butonumuza da local script ekliyoruz. Ve buraya da açıklama kısmına yazdığım yürüme scriptini tekrar buraya yapıştırıyorsunuz. Ama onu kopyalamanıza gerek yok. Yani <clears throat> tekrardan şey yapabilirsiniz. Normal koşma scriptini buraya yapıştırabilirsiniz. Sadece hızını değiştirseniz olur. Ama ben gene de yürüme scriptini açıklamaya koyacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, script'i yapıştırıyorsunuz buraya. Buradaki walk speed şeyini şuradaki scriptle falan değiştirebilirsiniz. Bir dakika. Ee, size kalmış. Buraya yazdıktan sonra lan hayır. Şey yapmayı unuttum. Şunu şunu. Şuradan hızını değiştirebilirsiniz tekrardan. Şuradaki walk speed ama arkadaşlar. Şuradaki gibi şey yapabilirsiniz. Burada da walk speed. Ters köşe oldu. <laughs> Ya değişiklik, değişiklikler varsa arkadaşlar buradan buradan bakarak ya da açıklama kısmındaki script'ten bakarak düzeltebilirsiniz. Şimdi bunun koşu hızı yirmi idi. Kapatalım. Buradakini de on altı yapıyoruz zaten. Normal yürüme hızı on altı diyebiliyorum arkadaşlar. Bundan sonra scriptimiz hazır olacaktır. Script ya. <laughs> Koşma şeyimiz işte hazır olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta daha belirgin olsun diye hızını arttırabilirim.
kırk yapalım mesela. Görmüş olduğunuz gibi hemen direkt oluyor. Tekrar basarsanız olmaz. Ben az önce denedim. Yürümeye basmanı, basmanız gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir sonraki bir sonraki Roblox Studio dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Bu videolar için script'i bulmakta, özellikle script'i bulmakta çok fazla zorlanıyorum. Videoyu beğenip, beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.